Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere yine harika bir tarif ile geldim. Karşınızda görmüş olduğunuz susamlı, mahlepli, kıyır kıyır ağızda dağılan, misafirler için de hazırlayabileceğiniz kandil simiti. Bu lezzetli tarifi hep birlikte hazırlama aşamasına geçelim, öğrenelim. Kandil simitlerini hazırlamak için derin bir kap içerisine, derin bir kabım var benim burada. Derin bir kabımın içine bir su bardağı yoğurt döküyorum. Benim ölçülerim biraz çok çana, isterseniz bu ölçüleri azaltabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurtumu döktüm. Üzerine yarım paket margarini eritmiştim ocakta. Soğuttum. Onu ilave ediyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı mahlep katacağım. Mahlep, poğaça türü şeylere oldukça lezzet katıyor. Bir çay kaşığı mahlepi de ilave ediyorum. Mahlepimizi de kattık. Tuz, göz ayarı tuzumuzu attım. Bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave edeceğim. Toz şekerini de ilave ettik. Şöyle kaşıkla biraz karıştıralım. Birbirine harmanlayalım. Kaşıkla karıştırıyorum, birbirine harmanlıyorum. Üzerine 2 adet yumurtanın sarısı var. Beyazlarını ayırdım. Sarılarını döktüm. 2 yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Bu sirke kıyır kıyır olmalarını sağlayacak. Beyazlarını ayrı bir yerde tutacağım. Burada benim susamım da var. Bunları sonradan üzerlerine süreceğiz. Şimdi şöyle bir elimle karıştırayım. Birbirine iyice harmanlansın. Harmanlansın ki lezzeti birbirine geçsin. İyice karışsın. Üzerine un ilavesi yapacağız. Gördüğünüz gibi burada benim göz ayarı unum var. Ne kadar derseniz 3 su bardağı bir kere vardır. 2 paket kabartma tozunu un ile karıştırıp o şekilde yoğuracağım. 2 paket kabartma tozunu un ile, evet, gördüğünüz gibi karıştırıyorum.
Hepsini birlikte karıştırarak yoğuracağım. Bana bu un yeterli olacaktır. 3 su bardağı vardır tahminen. Gördüğünüz gibi elime yapışmaz bir hamur kıvamına gelene kadar un ilavesini yapacağım. İyice yoğuruyorum hamurumu. Bakın toparlanmaya başlıyor yavaş yavaş. Diğer kalan unumu da ilave edeyim. Evet, tamamen hepsini tabaktaki unu döktüm. İyice yoğuruyorum. İyice yoğrulsun, toparlansın hamurum. Daha sonra şeklini vermeye başlayacağız. Beklemek yok bu hamurda. Hemencecik hazırladığımız gibi pişiriyoruz. Kabartma tozu koyduğumuz için bekleme süresi yok. Şu anda unum yeterli. Elimize yapışmaz bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi elime hiçbir şekilde yapışmıyor. Şimdi hazırlama aşamasına yavaş yavaş geçelim. Tepsimi yağladım. Bir fırın tepsimi yağladım. Gördüğünüz gibi bir parça hamurumdan koparıyorum. Ne kadar ceviz büyüklüğünde bir parça. Elimle şöyle uzun şerit haline getireceğim. Çok fazla da uzatmıyoruz. İki ucunu birbirinin üzerine koyup ilk olarak yumurta beyazını, daha sonra susama batırıyoruz. Tek taraflarını batırıyoruz, altlarını batırmıyoruz susama. Altlarını batırırsak zaten yanma yapabilir. Onun için sadece üzerlerini. Aynı işlemi tekrar uyguluyorum. Gördüğünüz gibi uzun şeritler halinde yuvarladım. Birbirinin üzerine yapıştırıyorum. İlk olarak yumurta beyazına, daha sonra da susama. Bu şekilde çok kolay hazırlayacağız. Çabucak hazırlayacağız. Aynı işlemi hepsini tek tek uygulayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi susamlı simitlerimi, kandil simitlerim hazır. Gördüğünüz gibi büyük bir tepsinin içine koydum. Tahminen ne kadar çıktı derseniz 30 adet burada var kandil simiti. Verdiğim ölçülerden bu kadar kandil simiti çıktı. Şimdi 200 derece önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Çok fazla kızartmayacağız. Hafif üzerleri pembeleştiği zaman fırından alacağız. Çok fazla tutmayalım fırında.
Hafif pembeleşir pembeleşmez fırından simitlerimizi çıkaracağız. Gördüğünüz gibi fırından çıkardım simitlerimi. Çok fazla tutmadım fırında. Hafif bir pembeleşme var. Üzerinde susamları duruyor. Hiçbir şekilde dökülme yapmıyor. Yumurta beyazına batırdığımız için susamlar üzerinden dökülme yapmıyor. Bir tabağa çıkaralım bunları. Biraz soluklansın, serinlesin. Evet, tabağımıza şu anda çıkardım. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır harika kandil simitlerim oldu. Sizlere koparıyorum göstermek amacıyla, bakın. Ağızda dağılan kıyır kıyır kandil simitlerimiz hazır. İçerisinde mahlep de olduğu için çok daha lezzetli oldu. Lezzetine lezzet kattı mahlep. Umarım verdiğim tarifi beğenmişsinizdir. Sizler de bu tarifi uygulayarak kandil simitleri yapabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Afiyetle kalın.